Kanala yüklüyoruz inşallah, böyle absürt bir şey yoktur der ve yeni bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Geometrik şekil elde etme soruları. Geometrik şekil elde etme soruları zannedersem hemen onun yanındaki sayfada olması gereken bir konu. Arkadaşım bu konu güzel anlattığımızda bayağı bir kavrayacağınız bir konu. Zor bir konu değil. Birincisi nokta. Noktalar nasıl elde edilir? Hemen ekrana çiziyorum. 6 doğrunun kesişmesiyle en fazla kaç nokta elde edilebilir? Arkadaşlar şimdi 6 tane doğru. Bir tane böyle çizdim. Daha doğrusu şöyle renk renk çizelim. Şuradan çizerek ile. Bir tane kırmızı çizdim. Bir tane 6 tane doğru çiziyorum. Arkadaşlar bir nokta oluştu. Bakın yeni bir doğru çiziyorum. İki doğru oluştu. İki nokta oluştu. Hocam nokta. Bakın. Analitik geometri gören arkadaşlar şu anda. Analitik geometrinin temel kuralındaki nokta kuralı. Kesiştiğinde oluştuğu nokta. Arkadaşlar şuraya da ayrı bir bilgi verelim. Bir doğru binlerce, milyonlarca noktadan oluşur. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olalım. Altı doğrunun kesmesiyle en fazla, bunu neden veriyor? En fazla kaç nokta oluşur? Arkadaşlar bu doğrular hiç kesişmeyebilir. Birbirine paralel olabilir. Paralel doğrular asla kesişmez. Ama şu doğru şu doğruyla kesişir. Neden? Hemen açıklamasını yapalım. Bakın uzadığında bu doğrular sonsuzluğa gider. Mutlaka bir noktada kesişecektir. Şimdi özetini verdik. O zaman kısaca mantığını da verelim. Mantığı şu. Arkadaşım gördüğün gibi her doğru, her iki doğruda bir kesiş nokta oluşuyor. En basit şey bakın. Her iki noktanın doğrunun kesişiminden bir nokta oluşuyor. Ancak iki doğrudan fazla seçildiğinde en fazla iki noktada kesişiyor. O zaman bir noktayı oluşturabilmek için iki doğruya ihtiyacım var. Altı doğrunun kesişmesinde altının ikisini seçiyorum. Bu da nedir? 6 çarpı 5 çarpı 2 faktöriyel. O da eşittir 15 çıkar.
Neden 6'nın üçlüsü değil?
Çünkü bir de anlatıyorum. İki doğrudan bir nokta elde ediyorum.
Şimdi 2 doğru, 3 doğru kullanmıyorum. En fazla bak, en fazla oluşturabileceğin, kesişimlerinden oluşturabileceğin 2 nokta çıkar. 2 doğrudan bak 3 doğru, 5 doğru, 6 doğru nasıl kesersen kes. Bunlar da en fazla 2 doğru oluşur, 2 nokta oluşur. Bu cümleyi bir daha anlatalım. Arkadaşım, doğruların kesişmesinde paralelliği iptal ettiğimiz şu cümle paralelliği iptal ediyor. En fazla 2 noktada kesişiyor. İşte cümle bu. Bundan sonraki soruda pekiştireceğiz hemen buna bakın. 9 doğrudan 5 tanesi paraleldir. Hemen 9 doğrudan 5 tanesi paralelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle çizelim bak. 1, 2, 3, 4, 5'i paralel. Bunun anlamı ne biliyor musunuz arkadaşım? Bunlar hiçbir zaman birbirleriyle kesişmezler. Peki geri kalan 5 tanesi birbirine paraleldir. Bu 4, 9 doğruda en fazla kaç noktada kesişiyor? Şimdi başka bir şey gösterelim. Arkadaşım 4 doğrunun bir tanesi burada. Bir tanesini burada çizmiş olalım. Bir tanesini de şöyle çizmiş olalım. 3. Bir tanesini de şöyle çizmiş olalım. Şimdi 9 doğrudan biz en fazla kaç tane noktada birleştiriyorduk arkadaşlar? 9'un ikisini. Şimdi bakın. Hocam bunlar bunlarla kesişir mi? Arkadaşlar kesişir. Bunu anlatalım. Bakın nasıl kesişiyor. Şu doğru uzadığında al size kesişti. Şu noktaları oluşturdu. Unutmayın, doğrular sonsuzlukta birleşir. Analitiği anlatırken de gösteriyorum. AB üçgen varsa AB doğrusu diyorum ya da D doğrusuna AC doğrusu diye anlatıyorum. Mantığımız bu. Şimdi 30'u hangi soru için verdin Kıvanç? 2 için mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar 9 doğrudan en fazla 9'un ikilisi oranında nokta kesişir idi.
Doğru mu?
Peki bir soru sorabilir miyim? Bunların ki hangileri kesişmez? Bunlar kesişmez. Kesişmeyenlerini de buraya yazdığınızda sorunun çözümü çıkar. Bir daha söylüyorum. 9 doğrunun 9'un ikili kombinasyonunu aldığımda tüm durumdur. Hiçbir şekilde kesişmeyenleri çıkardığımda en fazla kaç noktada kesiştiği ortaya çıkar. 9 çarpı 8 bölü 2 eksi 5 çarpı 4 çarpı 2. Bu da 2. 4 9'un 36 eksi 10 o da eşittir 26 olarak karşımıza çıkar. Biraz önceki derste çözmüş olduğumuz konunun aynısı arkadaşlar. Yani istenmeyen durumları çıkarma olayı vardı ya. İşte tüm durumdan istenmeyen. Tüm durumumuz buydu. İstenmeyeni çıkarmıştık. Bu soruda da aynısını yaptık.
Birbirine paralel olmayan, üçüncü sorumuz, birbirine paralel olmayan 8 doğrudan 4 tanesi sabit bir noktasından A noktasından geçmektedir. Arkadaşım 4 tanesini bakın 1, 2, 3, 4. İşte 4 tanesi A noktasından geçmiyor. Geri kalan 4'ü de arkadaşlar şu şekilde durduğunu varsayın. Hemen bir soru. Bir noktada kesişiyor ise bunlar bir noktada kesişiyor ise 4 doğru bir noktada kesişiyorsa 4'ün ikilisi. Bunlarla hiç alakası yok. Hepsi bir noktada kesişiyor. Tüm durumum, bakın buradaki formüle dönüyorum. Bu soruda yapılacak hata. O yüzden verilmiş. Tüm durum, oluşmayan durum. Bunun için vereceğimiz ifade. Tüm durumum 8'in ikilisi. Elif, çok doğru yaptın. Bir noktayı görmedin. İşte hata orada. Tüm durumum 8'in ikilisi arkadaşım. Elif'in geldiği noktadan gidiyorum. Kesişmeyecek olan yer burası. 4'ün 4 doğrudan ikisi kesişmedi. Ancak bunlar bir noktada kesişti. Şu A noktasında kesişmedi. Bu da bir nokta değil mi? Artı 1. Kıvanç hemen çaktı ve cevabı yapıştırdı. 8 eksi 7, 2 eksi 6 artı 1. 56, şurası 36'ymış. Evet, 4 kere 7, 28. 6 çıktı. 22. 1 ekledim. 23. Bakın şu 8'in ikilisiyle oluşturduğum 8 doğrunun tamamından oluşturduğum değer. Bu istenmeyen, bunlar çakışmadan oluşmayacak. Ama arkadaşlar bir nokta oluşturmuşlar. Artı 1 olarak bunu yazmak zorundasınız. Next. Bakıyoruz. 12 doğrudan 6 tanesi birbirine paralel, 4 tanesi ise sabit bir A noktasından geçmektedir. Bu 10 doğru en fazla kaç farklı noktada kesişiyor? Sorumuz şu arkadaşım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğru.
6 doğru burada. Bunlar 4 tanesi ise sabit bir noktada. 3, 4. 6, 10. Geri kalan 2 tanesi de işte şurada. Şöyle duruyor. Hep beraber bir bakalım. Bir tane cevap geldi. Bakalım doğru mu? Kıvanç bu sefer az buldun. Tüm durumum ne benim? Eğer hiçbir sorun olmasaydı 12 doğruda 2 tane 12'nin ikili kombinasyonu olacak. Eksi. Şu altılık
Hocam sorunun başında 12 doğru diyor. Sonunda 10 doğru diyor.
12. Şurası 12 doğru olacak yani. Doğru söylüyorsun. 12 doğru. En fazla kaç farklılıkla kesişir?
Tamam hocam.
6'nın ikilisi. Şuna çıkardım. Bunlar hiçbiriyle kesişmeyeceği için onu da çıkardım. 4'ün ikilisi. Şurası A noktası. Bir de A noktasını ekledim. Artı 1. 12'nin ikilisini hesap edelim. 12, 11, 2, 1, eksi. 6'nın ikilisi 6, 5, 2, 1, eksi. 4'ün ikilisi 4, 3, 2, 1, artı 1. Şurası 6, 66, eksi. Şurası 15, şurası 6, şurası 1. 15, 21, 20 çıktı. 46 doğru cevabı. Bakın doğru cevap söyledi Kıvanç. Buradaki 2, 10 yazmış soru 12 olacak. Kafamız karışmasın. Şu ana kadar anlattığımız hepsi bir özellik arkadaşlar. Birbirine paralel olmayan 7 doğrudan 3 tanesi sabit bir A noktasında, diğer 4 tanesi ise sabit bir B noktasından geçiyor. Arkadaşlar hemen bir bakalım. Şöyle. 7 doğrudan 3 tanesi buradan bir A noktasından kesişti. Geri kalan 4 tanesi de bir B noktasında kesişti. Şuna A dedim. Buna B dedim. Şimdi tüm durum neydi? 7 doğrudan ikilisi. Eksi 1, 2, 3. 3'ün ikilisi. Ama bir noktası var, artı 1 ekledim. Eksi 4'ün ikilisi artı 1.
7'nin ikilisini hesaplayalım arkadaşlar. 7, 6, 2, 1. Eksi 3'ün ikilisi 3'ün birine eşit 3 artı 1 eksi 4'ün ikilisi 6 idi artı 1. Şurası 3, 21 eksi 3 artı 1 eksi 6 artı 1. 23, 3 çıktı. 20, 6 çıktı. 14. Doğru cevabı. 3 tane doğru cevap gelmiş. Hakan'dan da evet, gayet güzel. Kavramışsınız. Geldik 59. soruya. 11 doğrudan 7'si kendi arasında, diğer 4'ü kendi arasında paraleldir. Arkadaşlar, gelebilecek en cins sorular bunlar. 11 doğrusu 7'si, hemen 7'si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'si. 7'si kendi arasında paralel. Diğer 4'ü kendi arasında paralel. Al. Bu da böyle paralel olsun. Bu 11 doğru kaç farklı noktada kesişir? Arkadaşlar, tüm durum 11'in ikilisi. Kıvanç doğru. Eksi. Bu yedili kendi arasında kesişmeyenler çıktı. Bir de bu kesişmeyenleri 4'ün kesişmeyenlerini atarsam kaç noktada kesiştiğini bulmuş olurum. 11'in ikilisi 11, 10, 2, eksi 7'nin ikilisi 7 çarpı 6, 2. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 çarpı 2. 5, burası 55. 3, burası 21, burası 2, eksi 6. 27 çıkartacağım 55'ten. 55'ten 27, 8, 4'ten 2 çıktı, 28. Son anda bir tane daha cevap geldi. Hakan da doğru vermiş. Berkay, Kerim, Emre. Hadi kızlar. Hocam bu konular birazcık sert geçiyor. Çok oturtamadık diyebilirsiniz. Aynı düzlemdeki farklı büyüklükteki 10 çember en fazla kaç farklı noktada kesişebilir? Arkadaşlar, çember konusu biraz daha farklı bir konu. Bir çemberi çizdim. Eğer bu çemberi içine de çizebilirsiniz. İki tane çemberi. Ama bize En fazla kaç farklı dediği an bunları böyle çizemezsiniz. En fazla oluşturamazsın. En fazla bakın şöyle oluşur. Birini çizdin. Diğeri de böyle çizersin. Gördüğünüz gibi
Büyük bir rakam mı hocam?
büyük bir rakam gibi değil.
Cevap.
Gördüğünüz
Tamam. Boş ver.
gibi bir çemberden, iki çemberden bir ve iki nokta oluşturuyoruz. Kerim biraz daha fazla. Arkadaşlar gene iki tane çemberden bir nokta oluşturuyoruz. İki çemberden bir nokta oluşturuyoruz. Öyle değil mi? Ama bakın iki çemberden bir nokta, en fazla iki nokta oluşturuyoruz. Kuralımız aynı, değişmiyor. 10 doğruda iki nokta oluşturuyorum. Sadece çemberde 2 ile çarpıyorum. 1, 2 olduğu için. 10'un ikilisi 2, 45'tir. O da 90 eder.
Bir şey soracağım.
Kuralı bu. Sor.
Şu üçgeni şöyle koysaydın olacaktı.
Çok güzel soru sordu arkadaşlar. Bakın turuncuyla mora bakın. 1, 2 noktada kesişiyor. Yeşille mora bakın. 1, 2 noktada kesişiyor. Yani iki çember yine aynı şekilde nokta oluştururken iki noktada oluşturuyor. Başka şansı yok. Ha, turuncu, mavi baktığında birkaç yerden buluşmuş oluyor. Senin söylediğin cümle aynı. Ancak en önemli noktasını unutma. İki çember alıyorsun. Demin de iki nokta, iki doğru bir noktada birleşiyor. Onun ikilisi, dördün ikilisi diye aldığımız yer burasıydı. Son olarak bununla ilgili 9 üçgen en fazla kaç farklı noktada kesişebilir arkadaşlar? Bu tür sorularda yapmanız gereken şey düşünmek arkadaşlar. En fazlasını oluşturacaksınız. Şöyle oluşturdunuz. Hocam iki tane oluşuyor. Sevmedim. Şöyle oluşturdunuz. İki tane oluşturdunuz. Arkadaşlar bunları öğrenmeniz gerekiyor. İsrail'in bayrağının oluşma şeklidir soru budur. Ve soru gelirse bu tarzda gelir.
Budur. İki üçgen birleştiğinde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki daire birleştiğinde 2 yapıyorduk. Şimdi soruyu daha çok anlamış oldunuz. Burada 2 ile 10 çember 2 ile çarpmıştık. O zaman iki üçgeni 6 ile çarpacaksınız. 9 üçgen birleştiğindeki sonuç da bu çıkacak. 252 diyen var, 72 diyen var. Sanki farklı. 6 çarpı 9, 8, 2, 1. Şurası sadeleşti. Şurası 63 oldu. 6 çarpı 63. 3 kere 6, 7, 9 kere 63. Öyle değil mi? Ben mi yanlış yapıyorum diye düşündüm.
7 değil hocam.
Şurası 9, 8, 2'ye böldüm 4, 36 olacak. Niye öyle işlem yapıyorsak? 36. 6 kere 6, 36. 3 kere 6, 18. 216 şekilde oluşur. Şu ana kadar noktayı oluşturduğumuz 3 şekil verdik arkadaşlar. Bakın noktaların kesiştiği en fazla bir 9 doğru, en fazla 9'un 2 doğrusuyla kesişir. Unutmayın. Çember çarpı 2, üçgen çarpı 6. Başka sorusu yok. Noktalarla alakalı gelebilecek en son soru bu. Evet arkadaşlar.